Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Testokul TYT Biyoloji konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Konumuz enzimler idi. Enzimlerin genel özellikleriyle olaya devam edelim arkadaşlar. Birinci özellik olarak enzimler arkadaşlar reaksiyon bakın başlatmıyorlar. Sadece başlamış tepkimeyi aktivasyon enerjisini düşürerek ne yapıyorlar? Yaklaşık olarak arkadaşlar 10 kat hızlandırıyorlar. Buna bir örnek vermek istiyorum. Mesela bizim hücre içerisinde glikozumuz oksijenli solunumla karbondioksit ve suya arkadaşlar parçalanıyor. Kaç derecede? 36,5 derecede. Deneysel ortamda bir tüpün içerisine glikoz koyarak bunu ısıtmaya başlamışlar. Acaba hangi sıcaklıkta parçalanacak diye deney yapmışlar arkadaşlar ve toplam 300 santigrat dereceye kadar ısındıktan sonra parçalanma gerçekleşmiş. Yaklaşık bakın burada 10 kat bir fark görüyorsunuz sıcaklık olarak. İşte biz bu şekilde ondan dolayı bu yorum yapabiliyoruz. Reaksiyonları aktivasyon enerjisini düşürerek ne yapıyor enzimler arkadaşlar? Yaklaşık 10 kat hızlandırmış oluyorlar. Her enzim substrata özeldir. Her anahtar her kapıyı açmadığı gibi her enzim her substrata bağlanmaz arkadaşlar. Ve etkilerini substratlarının dış yüzeyinden başlatıyorlar. Yani şöyle büyük bir parça düşünün. Bir de böyle küçük küçük parçalar bakın düşünün arkadaşlar. Şimdi enzimi katı gibi bir şey düşünmeyin. Sıvı gibi bir şey düşünün. Bakın ne yapıyor? Enzim dıştan böyle sarıyor. Sardı içine girene kadar bir sürü zaman geçer. Bakın burada ise küçük parçalar olduğu için etrafını sardığı zaman bakın daha kolay ne yapıyor? İçeriye sızıp reaksiyonları gerçekleştirmeyi başarmış oluyor. O zaman dış yüzeyinden başlatması yüzeyin artmasıyla bakın reaksiyon hızının artacağı anlamına da geliyor zaten. Dolayısıyla substrat yüzeyinin artması enzimatik tepkimenin hızını ne olmuş oluyor bakın bu mantıktan dolayı artırmış oluyor. Substratla geçici olarak bağlanıyor. Bakın burada görüyorsunuz substratla enzim bağlanmış ve enzim substrat kompleksi oluşmuş arkadaşlar. Oluşan biz bu yapıya ne diyoruz? Enzim substrat kompleksi adını vermiş oluyoruz. Tepkimeden ne yapıyor bunlar arkadaşlar? Etkilenmeden çıkıyorlar. Yani enzim bakın aynen geri çıkmış. Artık girenler ne olmuş? Ürüne bakın dönüşmüş. Girenler ne olmuş arkadaşlar? Ürüne dönüşmüşler. Aynı tür tepkime için bunlar ne yapılabiliyor? Tekrar tekrar arkadaşlar bozulmadığı sürece kullanılabiliyorlar. Bir elin gözünden notumuza bakalım. Tepkimeden etkilenmedikten çıktıkları için aynı tür tepkime için tekrar tekrar kullanılabiliyor. Bu sebeple az miktarları bile büyük etkilere ne yapabiliyor arkadaşlar? Sahip olabiliyor. Yani az enzim olsun, substrat sınırsız olsun. Ne yapıyor? O enzim miktarınca reaksiyon hızı bakın artar ve bir süre sonra sabit hızla yoluna devam eder. Çünkü enzimler, işi biten enzimler yeni substrata bağlanabiliyorlar. Sınırsız bir substrat olduğu zaman bunların grafiklerini ilerleyen kısımlarda ele alacağız zaten arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz bakın olayda enzim bakın substratla bakın birleşmiş, kompleks oluşmuş ürün ve enzim tekrardan açığa çıkmış. Bunun arkadaşlar şöyle grafiklerini de ben çizmek istiyorum buraya ekstradan. Nasıl yapayım diye düşünüyorum. Şu kısmı Sileyim, şurayı sileyim. Şuraya minnacık bakın çizmeye çalışacağım arkadaşlar. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru var çünkü bu grafiklerle ilgili. Bakın şöyle bu reaksiyonu düşünün şimdi, yukarıdaki reaksiyonu. Hiç olmayıp artan sonra sabitlenen şey zaman içerisinde nedir? Zamanla artan sabitlenen şey nedir? Zamanla azalarak biten şey nedir? Sonra miktarı bu kadar olup sıfırlanan daha sonra tekrar aynı seviyeye gelen şey ne olabilir? Miktarı reaksiyon boyunca hiç değişmeyen şey zamanla bakın ne olabilir? Ve en son şuraya bakın çiziyorum. Miktarı ilk başta olmayıp artan sonra tekrar sıfıra gelen şey zamanla ne olabilir arkadaşlar? Bunları bilmemiz lazım. Bu grafikten yorumlamamız gerekiyor. Miktarı hiç olmayıp artan sonra sabitlenen şey arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz üründür. İlk başta hiç yoktu. Arttı arttı ve reaksiyon bitince ne oldu? Belli miktarda artık ürün oluştu ve ortamda varlığını sürdürmeye başladı. O zaman ben buraya ne yazacağım? Ürün miktarı artar ve sabitlenir arkadaşlar. Peki biten şey ne zamanla? Bakın şu gördüğünüz substratlar ne oluyor? Bitiyor. Yerine ürüne bırakmış oluyor. Zamanla biten şeyimiz nedir burada? Substrat miktarıdır. Bu kadar vardı. Sıfırlandı. Sonra tekrar bu kadara geri yükseldi. Bu ne olabilir? Bakın şu kompleks. Enzim substrat kompleksi. Bakın düştü, sıfıra geldi. Tekrar bakın yükseldi. Yani demek istiyoruz ki ilk başta yoktu. Pardon buna onu demiyoruz. Şunu diyeceğiz. Özür, grafiği tersten okudum. Bakın hiç yoktu ilk başta, oluştu ve tekrar sıfıra bakın geldi. Bu enzim substrat kompleksi olacak arkadaşlar. Belli miktarda olup sıfıra gelen sonra tekrar aynı seviyeye gelen şey ne olacak diye soracak olursanız arkadaşlar bakın bu da serbest enzim miktarıdır. Serbest enzim miktarı. Yani enzimler boşta. Substratlarla bağlandıkça, örneğin ağzınızda elma yiyorsunuz, 10 kişisiniz. 10 kişiye sırayla elmaları dağıtıyorum. Sınırsız bir elmamız var elimizde. 10 kişinin sırayla bu elmaları dağıttıktan sonra bakın sıfırdan başlıyor. Bakın hız artıyor, artıyor, artıyor. Daha sonra bakın sabitleniyor. Ama bütün öğrenciler elma yerken ağızları bakın doluyken arkadaşlar serbest enzim kalmıyor. Yani yeni bir elma gelse, 11. elma gelse yiyecek adam yok. Dolayısıyla bakın dolmuş oluyor. Serbest enzim miktarı burada sıfıra gelmiş oluyor arkadaşlar. Daha sonra öğrencilerin elmaları bittikçe bakın yeni elma almaya başlıyorlar. Veya elmalar bitiyor. Hiç yok ortamda. Elmalar bittikçe bakın bitiyor. Tekrardan bu serbest enzim miktarı artıyor, artıyor, artıyor. En son öğrenci elmasını bitiriyor. Yeni elma gelmediği için bakın tekrardan ne olmuş oluyor? Bu serbest enzim miktarı aynı eski yerine gelmiş oluyor. Ve ortamda miktarı hiç değişmeyen şey ne olur arkadaşlar? İşte bu da bakın arkadaşlar toplam enzim miktarı olmuş olur. Enzim miktarı olmuş olur. Bu şekilde grafiğimizi ne yapıyoruz? Oluşturuyoruz arkadaşlar.
Tepkimeden bunlar etkilenmeden çıktıkları için arkadaşlar az miktarları bile ne yapabiliyormuş demek ki büyük etkilere sahip olabiliyormuş. Genellikle substrat çeşidi ya da tepkime çeşidi isminin sonuna az eki alarak adlandırılıyor. Örneğin maltaz, sükraz bakın. Maltozu parçalayan maltaz, sükrozu parçalayan sükraz enzimleridir arkadaşlar. Bazı enzimler inaktif olarak salgılanır. Görev yapacakları zaman aktif hale gelirler. Neden? Çünkü bunlar bakın genelde proteinleri sindiren enzimlerdir arkadaşlar. Organlarımızda protein yapılı olduğu için ilk salgılandıkları zaman bunlar jen ekiyle salgılanırlar. Pepsinojen, tripsinojen bakın bunlar protein sindiren enzimlerdir. Organın kendine zarar vermemek için inaktif olarak ne yapılır? İlk başta üretilirler. Bakın daha sonra ne olmuş? Tripsinojen enzimi enterokinaz enzimi ile ince bağırsağımızda aktif tripsine bakın dönüşmüş. Ondan sonra reaksiyonlara başlıyor. Yani yol boyu pankreastan ince bağırsak gelene kadar yolda ne yapıyor? Geçtiği kanalları parçalamamış oluyor. Yoksa oradaki yapılar da et olduğu için, protein yapılı olduğu için onları ne yapabilir? Sinirip yok edebilir. Pepsinojen midemizden salgılanıyor. Bakın yine inaktif arkadaşlar. Hidroklorik asitle bakımında ne yapıyor? Midemiz içerisinde yiyeceklerle buluşacağı zaman yakın bir zamanda aktifleşmiş oluyor. Hidroklorik asit bunu aktifleştirerek aktif pepsine dönüştürmüş oluyor. Bazı enzimler tepkimeleri çift yönlü çalıştırıyor arkadaşlar. Biz bunlara tersinir çalışan enzimler diyoruz. H2CO3 bakın karbonik anhidraz enzimi ile karbondioksit bakın suya dönüşmüş arkadaşlar. Tekrardan bakın bu aynı enzimle H2CO3'e geri tekrar dönüşebiliyor. Nerede oluyor bu olay? Bakın H2CO3 arkadaşlar karbondioksit ve suya eğer parçalanıyorsa bu bizim akciğer kılcallarımızda gerçekleşir. Atacağız vücuttan sonuçta bunları. Akciğere gelince bu reaksiyonla ne yapılıyor? Karbondioksit ve su alveollere geçiyor. Alveollerden bakın ne yapacak? Dışarıya soluk borusundan atılmış olacak. Ağzımızdan burnumuzdan dışarı çıkacak. Tekrardan bakın CO2 ve su nerede birleşiyor? Doku sıvısında birleşiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz doku hücrelerinde oluşan karbondioksitler, sular önce kana giriyor. Kandan bakın alyuvara giriyor. Alyuvar içerisinde karbondioksit bakın su reaksiyona giriyor. Reaksiyonda H2CO3'e ne yapıyor arkadaşlar? Dönüşmüş oluyor. İşte burası da nedir arkadaşlar? Doku kılcalıdır. Doku kılcalına tekrar ne yapıyoruz? H2CO3'e bakın geri dönüşüyoruz. Alyuvar içerisinde aynı enzimde. İşte biz bu şekilde reaksiyonu hem sağa hem sola kaydıran enzime ne diyormuşuz? Tersiyer çalışan, çift yönlü çalışan enzim diyormuşuz arkadaşlar. Buna da örneğimiz neymiş? Karbonik anhidraz enzimi. Enzimler tepkimenin yönünü değil, denge oranının belirlenmesinde etkili oluyorlar. Yani ortamdaki maddenin miktarına göre sağa mı kayacak, sola mı kayacak, ona ne yapıyor bu şekilde enzimler? Madde miktarını baz alaraktan reaksiyonun yönünü belirlemiş oluyor demek istemiş. Devam edelim.
13. özelliğimiz arkadaşlar gen kontrolünde. Bakın gen neydi? DNA üzerinde bulunan parçacıklara biz gen diyoruz. Her kişinin DNA'sı özelse geni de özel olmuş olur. İşte gen kontrolünde hücrenin içerisinde sentezleniyor enzimler. Çünkü protein yapılı. Ribozomun içerisinde bakın ne yapıyor? O protein yapılar üretiliyor. Daha sonra paketleme servisi olan Golgi'ye gelerek bileşik enzimse eğer orada paketlenerek bileşik enzim sentezi gerçekleşebiliyor. Veya basit enzimse sadece proteinden de oluşabiliyor. DNA'daki ilgili gen bölgesinden mRNA üretildi. Şifreyi getirdi. Bu mRNA'lar ribozomun içerisine girdi, okundu ve bu şekilde protein üretildi. Proteinler ne yapıyor daha sonra işte Golgi'de, ER'de bu şekilde enzimlere dönüştürülmüş oluyorlar arkadaşlar. Eğer prokaryotsa sitoplazmada bunu yapan enzimler var. Onlar bu şekilde enzimlerin oluşmasını sağlamış oluyorlar. Ve bakın buradan gen 1'den enzim 1, gen 2'den enzim 2 bakın oluşmuş. Yani her ayrı bir genden farklı bir enzim ne yapabiliyor? Canlı oluşturabiliyor anlamına geliyor. Aman dikkat, enzimler hücre içinde üretilse de uygun koşullarda hem hücre içinde hem hücre dışında arkadaşlar her yerde ne yapabiliyor? Görev yapabiliyorlar. Tek tek veya takım halinde görev yapıyorlar. Birinin son ürünü kendisinden sonraki enzimin substratı olabiliyor. Takım halinde çalışan enzimlerde bakın böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ne olmuş bakın? Polipeptit tripsin enzimi ile ilk önce küçük polipeptitlere bakın dönüşmüş. Daha sonra aminopeptidaz enzimi ile dipeptit ve tripeptitlere bakın dönüşmüş. Daha sonra dipeptidaz ve tripeptidaz enzimleriyle amino asitlere kadar ne olmuş arkadaşlar? Parçalanmış ve monomer olaraktan bu şekilde bu enzimler bunu iyice monomere kadar dönüştürmüşler. İşte bakın bunlar ne yapmış beraberce? Takım olarak çalışmış. Bakınız tripsin enziminin burada küçük polipeptitlerin neyidir arkadaşlar? Ürünüdür. Küçük polipeptitler için biz aminopeptidaz enziminin neyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Substratı. Bakın ne oldu? Bu enzimin ürünü bu enzimin neyi oldu arkadaşlar? Substratı oldu. İşte takım halinde çalışan enzimlerde bir enzimin ürünü diğerinin neyi oluyormuş? Substratı olarak işi daha kolay bir şekilde parça parça hep beraber takım halinde halletmiş oluyorlar. Enzimler substrata özel oldukları için hücrede tepkime çeşidi kadar da enzim çeşidi bulunmalı demiş notumuz. Devam edelim. Takım halinde çalışan enzimlerin çalışmasını arkadaşlar feedback adını verdiğimiz geri besleme mekanizması arkadaşlar düzenliyor. Bakın A, B, C, D'ye dönüşmüş. D son ürün görüyorsunuz. D maddesi enzim 1 inaktif hale getirmiş demiş. Yani çok fazla D birikirse ortamda ne yapıyor arkadaşlar? Enzim 1'e bağlanarak enzim 1'in çalışmasını durduruyor. Neden? Çünkü çok fazla madde birikmesi burada yoğunluğu, dengeyi bozar, sıkıntı oluşturur. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Feedback, geri besleme olayı diyoruz. Geri besleme mekanizması sayesinde bakın neler meydana gelmiş oluyor. Ürünlerin bu şekilde aşırı birikmesi önlenmiş oluyor. Ham maddenin gereksiz tüketimi, boşu boşuna bakın A'yı tüketip duruyorsunuz ihtiyaç olmadığı halde önlenmiş oluyor. Ve bu da enerji tasarrufu sağlıyor. İhtiyaç kadarını ne yapıyor hücre her zaman için üretmeye çalışmış oluyor.
16. özelliğimiz reaksiyon dizisinde enzimlerden biri bozulacak olursa son ürün ne yapmaz arkadaşlar? Oluşmaz. Çünkü bunlar ne yapıyorlar? Takım halinde çalışıyorlar. Dolayısıyla bakın gen B mutasyona uğramış. Enzim B yok. Ortamda bakın ne olur? B C'ye dönüşemez. B birikmeye başlar. Benim ortama B vermem olayı çözmez. Zaten B birikiyor. Benim ortama C vermem lazım. Reaksiyon devam etsin, son ürün oluşsun diye veya enzim B vermem lazım. Veya gen B'yi arkadaşlar tamir etmem lazım. Yani enzim B üretilemiyor bu durumda. B'den C üretimi durduğu için B maddesi birikiyor ortamda. Metabolik aksaklıkların olmaması D'nin üretilmesi için enzim B, C maddesi veya D maddelerinden herhangi biri de bakın ortama ne yapılabilir? Direkt olarak eklenebilir arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Demir atomu hidrojen peroksiti yalnız başına ancak 300 senede parçalarken katalaz denen enzim ise 1 saniyede 5 milyon H2O2'yi ne yapmış arkadaşlar? Parçalamış. Bu durum enzimlerin hangisine sahip olduğunu kanıtlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar yani 300 senede yapacağı işi 1 saniyede bakın 5 milyon tane yapmaya başlamış. Bu tepkimeyi hızlandırdığını ne yapar biz arkadaşlar? Ispatlamış olur. Sorularımıza bakalım. Proteinlerin insan sindirim kanalında yapı taşlarına kadar parçalanması gösterilmiştir. Bu süreçte görev alan enzimlerle ilgili hangisine varılabilir diyor arkadaşlar. Protein pepsinle bakın polipeptide, polipeptitler tripsinle küçük polipeptitlere, küçük polipeptitler aminopeptidazla dipeptit ve tripeptitlere, dipeptit ve tripeptitler ise bakın dipeptidaz ve tripeptidazla bakın aminoasite kadar parçalanmış. Bu süreçte görev alan enzimlerle ilgili hangilerine varılabilir? Ne olmuş bunlar? Takım halinde çalışmışlar hep beraber. Birinin ürün diğerinin substratı olmuş mu? Olmuş. Bakın polipeptit nedir? Pepsin için üründür. Tripsin için de olmuş arkadaşlar? Substrat olmuş görüyorsunuz. Bileşik yapılı enzimlerdir. Bunlar sindirim enzimi arkadaşlar. Sindirim enzimleri basit enzimdir. Bileşik olamaz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Enzimler aşağıdaki özelliklerden hangisine ortak olarak sahiptir? Etki ettiği substrat türünün sonuna az eki getirilerek ne yapılır arkadaşlar? Adlandırılmış olur. Ortak olarak sahiptir demiş arkadaşlar. Bütün enzimlerde sonunda illa az var mı? Mesela pepsin enzim bakın. Yok görüyorsunuz. O zaman bu ortak olamaz. Takım halinde çalışmayan enzimler de var. Çift yönlü çalışmayanlar da var. Çoğu zaten çift yönlü çalışamıyor. Ama substratıyla geçici olarak bağlanma işini hepsi yapar arkadaşlar. Polimeri hidrolize uğratma sindirim enzimlerinden bahsediyor. Herkes sindirim yapmaz ki. Dolayısıyla bakın cevabımız deniz olarak bulunmuş olur. Enzimlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Hücre içinde üretiliyorlar, evet. Genden şifre alarak hatta demiştik. Hem hücre içinde hem hücre dışında görev yaparlar mı? Yaparlar. Reaksiyonların aktivasyonunu düşünerek zaten reaksiyonları hızlandırıyorlardı başlamış olan reaksiyonu. Yani reaksiyonları başlatmıyor, bakın bir daha söylemiş olayım. Reaksiyonlar etkilenmeden çıkıyorlar aynı anahtar gibi. Substratın enerji düzeyini artırma arkadaşlar böyle bir şey söz konusu olamaz. Ne yapıyor? Bunu sadece ürüne dönüştürüyor. Enerji düzeyini niye artırsın? Öyle bir durum söz konusu olamaz enzimlerle ilgili olarak.
Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 Ceyhan olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, bu dersimizde burada bırakmış olalım arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde enzimlerin çalışmasını etkileyen faktörlerle olaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.